Canlı yayınımız devam ediyor oradan.
Tamamdır. Ee, nerede kalmıştık bir onu şey yapabilirsek hocam tekrar.
Ee, şöyle, e, bu post-truth dönemin hocam bilmenin ne önemi var? E, hakikatin bağın koptuğu e, meseleleri e, konuşuyorduk sizinle.
Evet. Evet.
Yani
Şimdi siz iki tane güzel örnek verdiniz. Bir tanesi Trump'ın seçimlerindeki kullanılan yöntemler.
evet,
İkincisi de e, bu Brexit e, olayındaki yöntemler.
Brexit'le ilgili,
O e, mesela bir tanesi bu Cambridge Analytica skandalı diye geçti e, kayıtlara. Orada işte insanların verilerinin toplanması ve toplanma Big Data yoluyla işte insanların manipüle edilmesi e, olayı konuşuldu. E, orada mesela şöyle bir şey vardı, işte e, öyle bir e, yöntem kullanmışlar ki mesela muhafazakar e, cumhuriyetçi seçmene e, Trump'ın e, işte daha ırkçı, daha işte böyle İslam karşıtı e, aynı konuşmayı mesela yayınlıyor. E, daha işte bu tür yönlerini mesela gösteriyor cumhuriyetçi olduğu bilinen seçmene Facebook üzerinden. Öte taraftan daha liberal, daha işte demokratlara yakın olan seçmene de daha işte ekonomik üzeri, ekonomi üzerinden yapmayı planladıklarını, işte e, Amerika'nın nasıl büyütüleceğini, tekrar Amerika'nın nasıl...
sosyal güvenlikle ilgili meseleleri.
Aynen, mesela işte o tür e, daha böyle refaha ilişkin mesela konulardaki şeyleri ve e, Amerika'nın ekonomik açıdan tekrar rekabetçi e, yönün, yönünü nasıl kazanacağına dair mesela şeyler vermişler. Ama aynı mitingden mesela hani o, o mitingi diyelim ki izlese e, insanlar tamamıyla e, kanaatleri belki bambaşka olacak ama e, iki tarafa da o şekilde bir şey yapmışlar. O Big Data'yı kullanarak e, böyle bir yöntem uygulamışlar. Diğer tarafta mesela Brexit konusunda da e, şöyle bir şey vardı. E, bu Brexit e, için nasıl manipüle edildiğini, bu Brexit konusu bittikten sonra, bu konuda e, referandum sonuçlandıktan sonra işte gazeteciler e, gitmişler, araştırmışlar. Yani nereden ne kadar oy çıktı, en çok oy veren yerler nereler oldu Brexit'e mesela. Gidiyorlar, en çok oy veren yer, e, işte e, konuşuyorlar insanlar, tek tek konuşuyorlar yani derinlemesine mülakatlar falan yapıyorlar. Ve gün sonunda şu çıkıyor, özellikle insanları e, Avrupa Birliği devam ederse Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne bir noktada alınacağı, işte seksen milyon insanın birdenbire Avrupa'yı işgal edeceği, işte e, sanki hani açlar sürüsü gibi, barbar sürüsü gibi sanki böyle hani seksen alır almaz hemen herkes Avrupa pılını pırtını toplayıp Avrupa'ya taşınacak sanki. İngiltere'ye taşınacak özellikle. İşsizliğin fırlayacağı, işte e, herkesin başını örteceği, şu olacağı, bu olacağı falan inanılmaz İslamofobik motiflerle e, zenginleştirilmiş acayip hikayeler insanlara Facebook üzerinden e, bir şekilde pompalamışlar insanlara.
Nasıl yalanlar?
Ve insanlar da ikna olmuşlar ve e, Brexit'te mesela oy veren, en çok oy veren yerlerden bir tanesi olan bu bölge, bahsettiğim yer aslında Avrupa Birliği'nden en çok istifade eden yerlerden biriymiş.
Yani otobanından tutun da bilmem ne hastanesine kadar, şuna busuna kadar hep Avrupa Birliği fonlarıyla yapılmış tonla projenin olduğu, tonla işin Avrupa Birliği sayesinde e, insanların iş sahibi olduğu bir yer.
Yapıldı. <chuckles>
O, o şekilde insanların hakikatle bağlarını koparmışlar ve istedikleri yönde insanları manipüle etmişler. Düşünün, böyle tehlikeli bir e, zamandayız. Ve hakikaten e, dedim ya, artık öneri gerçek bir öneri değil. Yani Avrupa'nın önerisi, Batı'nın önerisi, önerisi artık insanlık için gerçek bir öneri değil. Ve bununla ilgili işte ne e, sosyal güvence anlamında insanlara sosyal güvence konusunda bir e, şey yaratabildi, herkes için alan bir güvenlik şemsiyesi yaratabildi, ne katliamları önleyebildi, kendi kıtasında bile milyonlarca, on milyonlarca insanı katleden bir tarihsel birikime imza atmış oldu. Onun dışında e, sömürü faaliyetleriyle, işgal faaliyetleriyle e, birçok ülkede milyonlarca insanın öldürülmesine ya da doğrudan e, ölümüne, öldürmeye katkıda bulunmuş bir e, tarihsel tecrübeye imza atmış oldu. Ve e, inanılmaz bir gelir adaletsizliği, e, tarihte hiç eşi benzeri görülmeyecek derecede bir e, servet dağılımında uçurumu ortaya çıkaran bir tarihsel tecrübeye imza atmış oldu.
<unintelligible>
Ve gün sonunda öyle bir noktaya geldi ki artık insanları inanılmaz bir gözetim toplumu da kurdu. Yani hani özgürlük, özgürlük, özgürlük diye çıkılan bu yolda artık insanlar birbirleriyle, karı koca bile iki kişi birbirleriyle rahat rahat bir şey konuşamaz oldu. Akıllı telefonlar hepimizi dinliyor. İşte iki kişi birbirinizin arasında bir şey konuşuyorsunuz. Hemen e, dakikasında bir reklam geliyor sizin konuştuğunuz konuyla ilgili.
Geliyor. Evet. Evet.
Yani sizi, sürekli sizi büyük birader sizi izliyor e, havası verilen ve gerçekten de bu şekilde dataların toplandığı, her birimizin aslında bir dataya dönüştüğümüz, bir veriye dönüştüğümüz bir gözetleme ve e, aslında e, bir e, ne diyelim denetim e, toplumu da inşa etmiş oldu. Bir gözetim toplumu inşa etmiş oldu. Bütün bunlar Batı'nın...
Bu buna şey hocam, e, şey affedersiniz, e, Byung-Chul Han bir kitabında şey diyor, e, dijital panoptikonlar diyor.
Evet, doğru.
Biliyorsun e, Bentham'ın e, şeyi var, bu e, özellikle e, onun gözetlemeye dair mahkumları gözetlediği bir e, e, planı vardı. E, bin yedi yüz seksen beşlerdeydi sanırım e, Bentham onu yazdığında.
Evet, evet.
Sonra e, şimdi e, onun e, dijital bir e, panoptikona döndü bütün dünya.
Evet, evet.
Böyle bir iddia da var.
Evet.
Yani herkes topyekün bir kontrol ve gözetleme altında. E, ancak e, hocam buradaki şey şu, ya Bentham'ın şeyi oradaki gönüllü bir gözetleme değil, zorunlu bir gözetlemeyken şimdi gönüllü bir gözetleme.
Doğru.
Yani dijital izlerimizle aslında hepimizin e, gözetlenmeye gönüllü olarak e, onay verdiğimiz e, bir e, problemi de yaşıyoruz.
Doğru, doğru. Bu aslında ha, e, bu iki şey vardır bilirsiniz.
Yani
E, Huxley'in Cesur Yeni Dünyası vardır. Bir de, eee, George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü vardır.
seksen dört, evet.
Bin, evet, bin dokuz yüz seksen dörtte mesela, eee, Orwell'ın distopyası gelecek için, eee, şöyle bir şey, eee, projeksiyon yapar.
Doğru.
İşte insanların, eee, o büyük birader tarafından ve düşünce polisi tarafından zorla, eee, gözetim altında tutulduğu, düşüncelerinin takip edildiği, işte yoldan çıkanların bir şekilde cezalandırıldığı böyle bir, eee, kara ütopyası vardır. Bir tarafta da, eee, Cesur Yeni Dünya'nın mesela kara ütopyası vardır. O da der ki hani mesela insanların, eee, çok bilgi arasında bilgisiz kalması, işte, eee, kendi rızalarıyla denetime, eee, açık olmaları gibi bir, eee, kara ütopyası vardır.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz a-, aslında Huxley'in kara ütopyasında yaşıyoruz. Yani çok fazla bilgi var. O kadar bir bilgi bombardımanı var ki bilgi çöplüğüne dönüşmüş durumda. O bilgi çöplüğünün içinde biz hakiki, hakiki bilgiye ulaşamıyoruz. Öte taraftan
Orada e, Fatmanur Hocam şey e, e, bin dokuz yüz seksen dörtte Hakikat Bakanlığı var.
evet, değiştiriyor mesela şey.
Söyleyince aklıma gel. Aslında yalan söyleyen değil mi?
Tabii, evet.
Propagandayla nefret değiştiren bir şey.
Tarihi sürekli değiştiren, değil mi?
Evet.
E, işte sürekli yeniden, her gün yeniden gazeteler alan, imha eden, tekrar yeniden yazan, işte insanın dilin, dilini kuş dili diye bir dil icat etmişler, sürekli değiştiren, dönüştüren. Böyle bir şey var ama şu anda hakikaten tamamen rıza ile insanların gönüllü olarak aslında denetlendiği bir, e, hiç hani kara ütop, kara ütopyanın da ütopyası bir şey. Yani distopyanın çok ileri bir boyutunda yaşıyoruz. Hatta artık şey diyorlar, hani literatüre şu kavram girdi. Hani zorla gözetleme panoptikondu. Ee, bir noktada sinoptikon diye bir şey ortaya çıktı. Bu işte bizim televizyonlardan oturup da hani bu reality show'lar vardır ya, insanların hayatlarının içine giriyoruz. Çok birçok insanın az bir topluluğu izlemesi, işte sanatçıların, modellerin, sporcuların hayatlarını izleme meselesi. O bir sinoptikon devri atlattık. Şimdi omniptikon diye bir devir başladı artık. Herkes herkesi izliyor. Düşünün.
Evet, evet.
Ve hepimiz rızamızla kendi bilgilerimizi, kendimize ait bütün dataları rızamızla, e, aktarıyoruz dijital ortamlara.
Paylaşıyoruz.
Ve o dijital ortamlara aktarılan bütün o bilgiler bizi denetim altında tutmak için kullanılıyor. Ne kadar korkunç bir dünya.
Evet. Ben şimdi bütün bu söylediklerinizi hocam, e, tabii hani güncel meseleler çok bizim e, sohbet konularımız e, olmuyor, siyasi meseleler özellikle. Ama e, seçim dönemlerini hatırlıyorum. Yani e, yalanların bir hakikat gibi nasıl işlendiğini ve problemin de e, bunların hakikat kabul edildiği.
Evet.
Yani e, siz herhalde oraya dikkat çekmiştiniz.
Doğru.
İnsanlar zihinsel konforları nedeniyle e, gerçekten bazen e, kaçabiliyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla bu da bir sor-, sorun.
Doğru.
Bir şey aklıma geldi hocam. İsterseniz onunla e, size soru sorarak bitireyim. Alvin Toffler'in bu e, hani yirmi birinci yüzyılın cahilleri okuma yazma bilmeyen insanlar değil, e, işte daha çok e, yanlış öğrendiklerini unutamayan, değişime ve dönüşüme açık olmayan insanlardır diyor.
Okuma yazma bilenler. Hı hı. Evet.
E, yani öyle bir dönemde miyiz? E,
Maalesef tam, eee, böyle bir dönemde yaşıyoruz. Şu anda mesela, eee, bazı hataların, eee, yapılmasında ısrar eden toplulukların işte akademi camiasından çıktığını görüyorsunuz mesela. İşte, eee, akademisyenlerin içerisinden öyle mesela, eee, bazı konularda tutucu, hiçbir şekilde kanaat değiştirmeyen, dogmalara saplanmış mesela öyle, eee, akademik, eee, cem-, küçük cemaatçikler var ki mesela akademinin içinde entelektüel, eee, c-, cemaatlerin içerisinde, toplulukların içerisinde var mesela böyle dogmalara saplanmış. Bunu ben biraz şeye benzetiyorum. Bu, e, rasyonalizmin ortaya çıkması döneminde, bu pozitivizm ve rasyonalizm akımının ortaya çıkması döneminde on dokuzuncu yüzyılın başlarında işte, e, Comte'un mesela şeyi var. E, bu rasyonalizm ve özellikle pozitivizmin kurucusu olarak zaten geçiyor Auguste Comte. Sosyolojinin de kurucusu aynı zamanda. İşte, e, sürekli olarak şey noktasına geliyor. Yani işte akıl önemlidir, önemli olan işte, e, insanın, e, manevi şey tarafı değildir, Tanrı yoktur, işte insanın bütün her şeyi akıllıyla bulması gerekir. E, insanın içerisinde doğruya, iyiye giden her şey insanın içerisinde içkindir.
Hmm.
E, anlayışı bir noktada, e, e, Comte'u nereye getirdi? Yeni bir din kurmaya getirdi. İnsanlık dini diye bir din kurdu. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani diyorsunuz ki din dogmadır, değişmez. E, onun içerisindeki şeyler, e, biz reddedelim.
Ama
E, akıl diye bir şey var, bir aracımız var, onu kullanalım. İşte sürekli değişen, e, yeni şeylere ayak uydurabilen bir mekanizmamız olsun. Onu reddedelim.
ama
O kadar bir uca gidiyorsunuz ki yeni bir din kuruyorsunuz.
sonra onu din haline getiriyorsunuz.
Evet, insanlık dinini kuruyorsunuz ya.
Yani ilginç.
Böyle bir şey olabilir mi? Ve yeni bir dogmanız, yeni bir dininiz, yeni bir değişmeziniz oluyor. Yani buradan alıyorsunuz, dönüyorsunuz, üç yüz altmış derece aynı yere geliyorsunuz. Sadece adı değişmiş oluyor.
Hocam, hocam bu Türkiye'de de e, yani örneğin e, az önce konuştuk, insan hakları diyorlar mesela ama başörtüsü özgürlüğü olunca bambaşka bir şey söylüyorlar.
Evet.
Yaşam tarzımıza, evet, yaşam tarzımıza müdahale edilecek e, diye e, bir, bir sürü insana karşı geliyorsunuz.
Tabii orada bir dogma var.
Ama başörtüsü söz konusu olduğunda insanların doğrudan yaşam tarzına müdahale eden e, kanunları, eylemleri destekliyorsunuz.
Evet.
Yani e, Türkiye'de de var o bahsettiğiniz akademi dünyasında da, sivil toplumda da, siyasette de bunun çok e, maalesef örnekleri var.
Doğru. Ya benim şöyle bir, e, tavsiyem olur insanlara. E, mantık, mantık öğrenmek lazım. Yani mantık ilmi hakikaten insanların doğru düşünmelerini sağlamak açısından mutlaka elde etmeleri gereken bir ilim. Ben, e, ilkokulda, ortaokulda başlaması gerektiğini düşünüyorum mantık derslerinin yaşlarına göre. Çünkü, e, bir kere şeyleri bile ayırabilmek ancak mantık bilmekle mümkün olabiliyor. Yani hangi cümlenin aslında bir dogma cümlesi olduğunu, hangi cümlenin aslında bilimsel bir cümle olduğunu, hangi cümlenin aslında, e, subjektif bir cümle olduğunu bilebilmek için bile bu ifadelerin, e, mantıksal olarak, e, gramatik olarak ayrımlarını yapabilmek gerekiyor. Mesela Şakir Kocabaş'ın bir kitabı var, İfadelerin Gramatik Ayrımı. Onu da tavsiye ediyorum. Mesela okusunlar, okumayanlar, oku-, Birçok dinleyici, izleyici okumuştur muhtemelen.
Hı.
Okumayanların da mutlaka okumasını tavsiye ediyorum. Belli konularda, e, bazı temel metinleri okumak, bazı temel becerileri kazanmak, eğer, e, bunları yapmazsak, e, maalesef, e, bir dogmadan kurtulalım derken kendimizi başka bir dogmada bulabiliyoruz. Bu da işte, e, sürekli işte dediğim gibi gölgesini kovalayan, e, insanlar toplumuna bizi dönüştürüyor. Hakikatle bağımızı koparıyoruz ve bindiğimiz dalı kesiyoruz insanlık olarak. E, bir an önce buna dur diyebilmemiz gerekiyor. Ben bu, bunun bir noktada duracağına inanıyorum. E, çünkü dediğim gibi önerisi bitmiş bir medeniyet, e, bu, e, açığını hakikati gizleyerek ve sürekli algılarla ve yalanlarla örtmeye çalışıyor. Ama bunun da bir sonu olacak. Ve hakikatin öteye bir köy yok, gideceğimiz bir köy yok.
Evet.
Hepimiz inşallah orayı yeniden inşa ederek yeniden, e, doğruların, hakikatin, e, hakim olduğu ve asla yalanın, algıların tahammül edilmediği ve mutlaka bunun bir şekilde ya kınanarak ya da farklı şekillerde cezalandırıldığı bir dünyada yaşayacağız inşallah. Ben buna inanıyorum. E, güzel bir, e, sohbet oldu.
İnşallah hocam.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah sizin yazıda belirttiğiniz gibi hakikatin evini, hakikatin sokağını, hakikatin mahallesini, hakikatin ülkesini, hatta hakikat insanlığını inşallah hep birlikte bizim kendi medeniyet değerlerimiz çerçevesinde yeniden inşa edebiliriz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Birkaç kere teknik olarak aksaklık oldu. Bunun için kusura bakmayın. Ben çok istifade ettim.
Estağfurullah. Ben de teşekkür ederim.
Hocam, sizden de daha fazla istifade edilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Yazılarınızla zaten istifade ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün de sohbetinizde istifade ettik. Konuğumuz Doktor Fatmanur Altun hanımefendiydi. Marmara Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi ve TÜRGEV Yönetim Kurulu Başkanı'ydı. Hocam biz çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için de tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdiden gelecek bayramınızı, Kadir Gecenizi de tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Eee, dinleyenlerin de sizlerin de, eee, hem Kadir Gecesi'ni hem gelecek bayramını kutluyorum. İnşallah şu hastalık, eee, sıkıntıları da kısa sürede biter. Çifte bayramımız olur inşallah hepimiz için. Eee, bütün dinleyenlere, eee, sizlere ben de kendi adıma teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz hocam. İyi günler diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.